Merhaba, Finansın Diline hoş geldiniz. Bugün 9 Ağustos. Burada bahsedilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hadi başlayalım. ABD Başkanı Trump'ın uyuşturucu kartellerini terör örgütü olarak tanıyan yürütme emirleri sonrasında Pentagon'a kartellere karşı askeri hazırlıklar yapma talimatı verdiği haberleri, Meksika lideri Claudia Sheinbaum'dan sert bir tepkiyle karşılandı. Sheinbaum bir basın açıklamasında ABD ordusuyla Meksika'ya gelmeyecek diyerek olası bir askeri müdahalenin kabul edilemez olduğunu vurguladı. İşbirliği yapacağız, dayanışma içinde olacağız. Ancak işgal denen bir durum kesinlikle gündemde değil, asla gündemde olmayacak sözleri Meksika'nın egemenlik hassasiyetini açık şekilde ortaya koydu. Bu duruş, iki ülke arasındaki hali hazırdaki güvenlik işbirliğini zedelemeden ulusal sınırların ihlaline dur diyen net bir diplomatik mesajdır. Meksika hükümeti bu açıklamayla hem kamuoyundaki ABD işgali endişelerini yatıştırmaya çalıştı, hem de egemenlik konusunda kırmızı çizgilerini netleştirdi. Sonuç olarak bu olay, Meksika'nın dış müdahaleye açık olmadığını ve egemenlik hassasiyetiyle diplomatik ilişkilerini yürüttüğünü bir kez daha göstermektedir. ABD Başkanı Trump, Rusya Devlet Başkanı ile 15 Ağustos 2025'te Alaska'da bir araya gelerek Ukrayna'daki savaşı sona erdirme amacıyla barış görüşmeleri gerçekleştirmeyi planladığını duyurdu. Bu açıklama diplomatik arenada oldukça sansasyon yarattı. Lider, barış anlaşmasının bir parçası olarak bazı bölgelerin takas edilebileceğini ima etti. Alaska'nın coğrafi konumu anlaşmanın ABD toprağında uluslararası baskılardan biraz bağımsız yürütülme arzusunun sembolü oldu. 2021'den bu yana doğrudan bir zirve gerçekleşmemiş olması, bu toplantının hem sembolik hem stratejik önemini artırdı. Kayda değer nokta ise, bu tür bir görüşmenin tarafsız arabulucular ya da bölge ülkeleri yerine doğrudan lider düzeyinde yapılacak olmasıydı. Çağrının gerçekleşmesi halinde bu zirve ABD-Rusya ilişkileri ve Ukrayna'daki barış süreci açısından yeni bir sayfa açabilir. Ancak bölge takası önerisi özellikle Ukrayna egemenliği açısından büyük tartışmalara zemin hazırlıyor. Trump'ın olası barış anlaşmasının bir parçası olarak Ukrayna'nın bazı bölgeleri Rusya'ya takasla verebileceğine işaret eden açıklamaları Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski tarafından sert bir şekilde yanıtlandı.
Zelenski, hiçbir şekilde işgalciye toprak verilmeyecek diyerek bu tür pazarlıkların barışa değil kaosa yol açacağını vurguladı. Ayrıca karar alma sürecine Ukrayna dahil edilmeden alınacak herhangi bir karar ölü karardır diyerek ülkesinin masada mutlaka yer alması gerektiğini netleştirdi. Müzakere sürecinin meşruiyeti açısından Kiev'in tam katılımı elzemdir. Aksi takdirde oluşacak herhangi bir uzlaşı aslında barış getirmeyebilir. Zelenski'nin bu net tutumu diaspora ve Avrupa ülkeleri başta olmak üzere geniş destekle karşılandı. Özetle barış arayışında bile Ukrayna egemenliğine dair kırmızı çizgi bertaraf edilemez bir temel ilke olarak vurgulanıyor. Emeklilik birikim sistemlerinde devrim yaratma potansiyeline sahip yeni bir model ABD'de gündemi meşgul ediyor. Kripto destekli 401(k) planları. Geleneksel hisse ve tahvil elitinden çıkıp yatırımcıların bir kısmının güvendiği kripto paralar, özel sermaye ve alternatif varlıklar artık emeklilik portföylerinde yer alabilir hale geliyor. Bu özellikle daha genç ve teknoloji meraklı yatırımcıların ilgisini çekiyor. Yüksek getiri hayalleriyle birlikte riskli ama heyecan verici bir vizyon sunuyor. Ancak bu model yüksek volatilite, düzenleyici belirsizlik ve siber güvenlik tehditleri gibi ciddi sorunlarla da karşı karşıya. Kripto piyasalarının oynak yapısı ve altyapı güvenliği uzun vadeli bir bireysel birikim stratejisinde belirsizlikler yaratıyor. Aynı zamanda bu yeni araçların değerlemesi şeffaflıktan uzak olabilir, bu da birikimlerin ölçümlemesini zorlaştırabilir. Dolayısıyla bu model finansal kapsayıcılığı artırma potansiyeline sahip olsa da uygulanabilirliği yalnızca sıkı düzenlemeler, kapsamlı yatırımcı eğitimi ve sağlam altyapı ile mümkün görünüyor. Aksi takdirde emeklilik güvenliğine yönelik ciddi bir risk açığa çıkabilir. Teknoloji devin hisse senetlerinde beklenmedik bir yükseliş yaşandı. Apple, Temmuz 2020'den bu yana en parlak haftalarından birini kaydetti. Yeni iPhone modelleri büyük ilgi görürken abonelik bazlı hizmet gelirleri App Store, iCloud, Apple Music ciddi bir büyüme kaydetti. Donanım dışında gelir kaynaklarını genişletme stratejisi yatırımcı güvenini tetikledi. Aynı zamanda şirketin karbon nötr hedefleri, sürdürülebilirlik adımları ve çevreci üretim kampanyaları marka imajına artı kattı. Tüm bu bileşenler Apple'ın piyasa değerini artırırken uzun vadede de güçlü performans sergileme potansiyelini gözler önüne seriyor. Yatırımcı gözünde Apple bugün sadece bir donanım üreticisi değil, entegre hizmet ve teknoloji ekosistemi olan güçlü bir teknoloji grubu olarak konumlanıyor. Bu, şirketin gelecekteki çeyrek performans beklentilerini olumlu yönde etkileyen kilit faktörlerden biri olarak öne çıkıyor.
Çin ekonomisinden gelen son veriler, Temmuz ayı üretici fiyat endeksinin beklentilerin de altında ciddi bir düşüş gösterdiğini işaret ediyor. Bu durum, deflasyon risklerinin geri döndüğünü, özellikle sanayi malzemeleri ve üretim girdilerinde fiyat baskılarının sürdüğünü ortaya koyuyor. Düşük talep, küresel ticaretteki belirsizlik ve emtia fiyatlarının baskısı bu tabloyu besleyen temel unsurlar olarak dikkat çekiyor. Aynı zamanda tüketici fiyatlarının istikrarlı ama düşük seyrettiği bir dönemde para politikası yetkilileri için gevşeme baskısı artıyor. Küresel ortamda Çin'in üretici bazlı deflasyon eğilimi, tedarik zincirleri ve fiyat istikrarı açısından büyük önemde. Bu süreç, merkez bankalarının önümüzdeki dönemde parasal destek adımları atmasını gündeme getiriyor. Ayrıca ihracata dayalı sektörlerde kar marjlarındaki daralma ve yatırımcı güvenindeki erime, toparlanma sürecinin önündeki ciddi engellerden biri. Grafik, 2 saatlik zaman diliminde incelendiğinde altının son aylarda oldukça dalgalı fakat geniş bant içinde seyir izlediği görülüyor. Nisan ayının başlarında güçlü bir yükseliş trendiyle 3400 dolar seviyesinin biraz üzerine çıkan fiyat, bu bölgeden sert bir kar realizasyonu ile karşılaşmış. Sonraki süreçte ise yatay aşağı yönlü dalgalanmalar dikkat çekiyor. Haziran'dan itibaren fiyatlar daha dar bantta dalgalanarak 3300-3400 aralığında sıkışmış. MACD göstergesi ara ara pozitif bölgeye geçse de son dönemde hareketlerin zayıf momentum eşliğinde gerçekleştiğini gösteriyor. RSI tarafında 58 seviyesinde seyreden değer, aşırı alım bölgesine uzak olsa da yukarı yönlü potansiyelin henüz tükenmediğine işaret etmekte. Kısa vadede direnç olarak 3400 seviyesi önemini koruyor. Bu seviyenin üzerinde kalıcı hareketler yeni zirveleri gündeme getirebilir. Buna karşın destek olarak 3350 ve 3300 bölgeleri kritik durumda. Orta vadede ons altının küresel ekonomik veri akışına, faiz politikalarına ve jeopolitik gelişmelere hassas tepki verdiği unutulmamalı. Bu nedenle fiyatlamaların yalnızca teknik göstergelerle değil, temel gelişmelerle birlikte değerlendirilmesi gerekir. Bitcoin'in 2 saatlik grafiği son aylarda belirgin bir yükseliş eğilimi ardından yatay konsolidasyon sürecini ortaya koyuyor. Haziran ortasında başlayan güçlü çıkış, Temmuz başında 120 bin dolar seviyesine yakın zirveyle sonuçlanmış. Bu seviyeden sonra gelen kar realizasyonu fiyatı 110 bin, 115 bin bandına çekmiş.
Ağustos başından itibaren fiyat yeniden toparlanma çabası içinde. MACD göstergesi son dönemde hafif negatif sinyal üretse de histogram çubuklarının kısa sürede sıfır çizgisine yaklaşması satıcı baskısının zayıfladığını düşündürüyor. RSI ise 53 seviyesinde, yani nötr bölgede seyrediyor. Bu durum alıcı-satıcı dengesinin kararsız bir bölgede olduğunu gösteriyor. 117 bin ve 120 bin dolar seviyeleri yukarı yönlü hareketlerde önemli direnç noktaları olarak öne çıkarken 112 bin ve 110 bin dolar seviyeleri kritik destek konumunda. Orta vadede Bitcoin, kripto piyasasına yönelik düzenleyici adımlar, küresel risk iştahı ve majör haber akışlarına duyarlı seyredecektir. Bu bağlamda kısa vadeli fiyat hareketleri kadar uzun vadeli trendin korunup korunmadığı da yakından izlenmeli. Nasdaq 100 endeksinin 2 saatlik grafiğinde uzun vadeli yükseliş trendinin hala geçerli olduğu görülüyor. Geçtiğimiz yılın sonlarında yaşanan düşüş sonrası Mart 2025 itibarıyla güçlü bir toparlanma başlamış ve bu ivme yaz aylarında hız kazanmış. Temmuz sonu ve Ağustos başında endeks 23.500-24.000 bandına yaklaşarak tarihi zirvelerine ulaşmış durumda. MACD göstergesi pozitif bölgede hafif yukarı eğimli. Bu da trendin hala güçlü olduğuna işaret ediyor. RSI göstergesi ise 67 seviyesinde, aşırı alım bölgesine yaklaşsa da henüz kritik eşiği geçmemiş. Bu durum, mevcut yükselişin kısa vadeli düzeltmelerle desteklenebileceğini gösteriyor. Yukarıda 24.000 seviyesi, psikolojik ve teknik anlamda önemli bir direnç noktası olarak duruyor. Aşağı yönlü hareketlerde 23.200 ve 22.800 seviyeleri güçlü destek alanları olarak takip edilmeli. Nasdaq'ın performansı, özellikle teknoloji şirketlerinin finansal sonuçları, faiz oranları ve ekonomik büyüme beklentileriyle yakından ilişkili. Bu nedenle teknik görünüm pozitif olsa bile makroekonomik gelişmeler fiyatlamada belirleyici rol oynayacaktır. Zengin olma süreci, çoğu insanın düşündüğünden daha çok alışkanlık ve sistem meselesidir. Birikim ve yatırım yapmak yalnızca çok para kazanmakla değil, mevcut kaynakları bilinçli kullanmakla başlar. Buradaki asıl amaç kişinin hayatını para etrafında döndürmesi değil, parayı kendi hayat planlarının hizmetine sokmasıdır. Bunun için ilk adım finansal durumumun net bir resmini çıkarmaktır. Gelirler, giderler, borçlar, yatırım hesapları, nakit rezervler. Her şey şeffafça ortaya konduğunda nerede durulduğu anlaşılır ve ilerleme için sağlam bir temel oluşur. Para yönetiminde en kritik hamlelerden biri önemli finansal adımları otomatikleştirmektir.
Tasarruf, yatırım ve faturalar için otomatik ödeme ve transfer sistemleri kurmak, disiplin meselesini günlük irade gücünden bağımsız hale getirir. Bu yöntem, kişinin kendi kendine engel olma ihtimalini azaltır ve uzun vadede tutarlılık sağlar. Tasarruf oranını belirlemek ise kişisel hedeflerle uyumlu olmalıdır. Herkesin zengin tanımı farklıdır. Bazıları için bu, dünya seyahatlerine çıkabilecek kadar özgür olmaktır. Kimisi içinse borçsuz, güvenli bir emeklilik planına sahip olmak. Giderleri kısmak, zengin olmanın tek yolu değildir. Aksine, önemli olan, değersiz harcamaları azaltıp gerçekten mutluluk ve değer getiren alanlara para ayırmaktır. İsraf kavramı, bütçeyi zorlayan ama hayat kalitesine katkı sağlamayan harcamalar için geçerlidir. Buna karşılık, keyif alınan deneyimler veya değer katan yatırımlar plan dahilinde özgürce finanse edilebilir. Böylece bütçe kısıtlamaları bir baskı değil, hedeflere hizmet eden bir araç haline gelir. Borç yönetimi, zenginleşme sürecinin başka bir kritik unsurudur. Yüksek faizli borçlar, kredi kartı gibi mümkün olan en hızlı şekilde kapatılmalı, düşük faizli ve stratejik borçlar, bazı yatırım kredileri gibi ise dikkatli şekilde değerlendirilmeli. Bu yaklaşım finansal yükü hafifletir ve birikim kapasitesini artırır. Yatırım konusuna gelince burada amaç piyasayı yenmek değil, istikrarlı ve uzun vadeli büyüme sağlamaktır. Geniş tabanlı endeks fonları, çeşitlendirilmiş portföyler ve düşük maliyetli yatırım araçları bu stratejinin omurgasını oluşturur. Düzenli aralıklarla yatırım yapmak, dolar maliyet ortalaması, dalgalanmalardan korkmadan piyasada kalmayı sağlar. Böylece piyasanın iniş çıkışları bir stres kaynağı olmaktan çıkar, uzun vadeli fırsatlara dönüşür. Finansal planlama sadece rakamlarla sınırlı değildir. Psikolojik yönü de en az teknik kısım kadar önemlidir. Para ile sağlıklı bir ilişki kurmak, suçluluk duymadan harcama yapabilmek, hedeflere ulaşırken hayatı ertelememek gerekir. Çünkü nihai amaç bir servet tablosu oluşturmak değil, zenginliğin sağladığı özgürlüğü yaşayabilmektir. Son olarak planların esnek olması gerekir. Hayat değişir, hedefler değişir, piyasalar değişir. Bu nedenle yılda en az bir kez finansal planın gözden geçirilmesi, gerekli ayarlamaların yapılması önemlidir. Sabit kurallara körü körüne bağlı kalmak yerine temel prensipleri koruyarak uyum sağlamak uzun vadeli başarı getirir. Özetle, zengin olmak, yüksek gelir, kusursuz yatırım zamanlaması veya piyango kazanmakla ilgili değildir. Sistemli düşünme, otomatikleşmiş iyi alışkanlıklar, hedef odaklı bütçeleme, akıllı borç yönetimi ve uzun vadeli yatırım stratejilerinin birleşimidir. Bu süreçte para, yaşamı şekillendiren bir araç olur. İnsanın özgürlüğünü, güvenini ve hayallerini gerçekleştirme gücünü artırır. İşte 9 Ağustos böyleydi. Finansın diliyle kalın. Görüşmek üzere.